Merhaba arkadaşlar, Burak Bakkaftır'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Çünkü arkadaşlar bugün Clash Royale oynuyoruz. Ve bugün Hançer Düşesi'ni maxlayacağım şöyle. Kartlar kitabımız var. Hemen Hançer Düşesi'ni maxlayalım arkadaşlar. Oo. Ya şimdi ben <laughs> biliyorsunuz Hançer Düşesi ilk çıktığında geçen hafta yani çok fazla beğenmemiştim. Hatta demiştim yani çok güçlü değil ama ileride çok güçlü olacak demiştim. Şu an güçlü geldi bana ve elite de basıyorum. Hazır mıyız? Basıyorum. Bastım arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Elite de bastık. Şu an Hançer Düşesi'ni maxladık. Hemen maçlara geçeceğim. Hazırsanız geç. Oo, dur bir dakika, dur dur. Seviye atlamışız arkadaşlar. Dur önce seviye sandığımızı açalım. Aa dur, evrim parçası veriyor. Neyi vereceksin? Valkür. Allah belanı vermesin. Allah'ım ya Rabbim, en çok gereksiz olan şey. Neyse, hazırsanız maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı bulduk. TY Dolla geldi. Hadi bakalım TY Dolla. Bu arada arkadaşlar video dışındayken büyük şampiyona kadar kastım. Sezon başı olmasına rağmen biraz zor oluyor bu arada. Biliyorsunuzdur zaten. Sezon başı lig kasmak gerçekten zordur. Sezon sonlarına da daha kolaylaşır. Çünkü iyi oyuncularla kötü oyuncular ayrışmış oluyor. Sezon sonuna doğru. Oha, gene Pekka geldi. Evet, hiç şaşırmadım. Arkadaşlar hani ben diyordum ya sürekli fişekçi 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 diye. Bu sezonda arkadaşlar Paso bu Pekka ile uğraşacağız gibi duruyor. Ama bakalım artık. Hazır Pekka'sı çıkmışken tabii ki de Kraliyet Devi'ne basacağım. Şimdi buna nasıl bir cevap verecek merak ediyorum. Okları elimle tutacağım. Belki oklar gereken bir şey yapar. Evet. Yapmadı ama vuracağız bayağı. Bayağı vuracağız. Keşke doğsaydı orada şeyde. Anka'da. Okey. Sağa maalesef atıcı atmak zorundayım. Şuraya da şunu atacağım. Rahat savunduk, güzel. Balıkçıyı kullanmak zorundayım. Bıçaklarımız bitti. Şimdi Pekka'yı atarsak sıçtık arkadaşlar. Affedersiniz ama gerçekten atarsa ayvayı yedik. Bir dakika, onu birazcık daha bekleteceğim. Allah kahretsin ya seni. Vurursun zannetmiştim ya ona da atıcı. Neyse, sağ bir şey atmadı. Güzel. Oklarımız da elimizde kaldı. İyi başladık maça ya. Güzel. Sağdan yaşlı cadısını attı. Umarım oraya Pekka atmazsın önüne. Çok komik olur çünkü öyle bir şey yaparsan. Tamam, öyle bir salaklık yapmadın. Seni tebrik ederim. Tamam. Hasar vuramıyor rakip. Sanki birazcık rastgele vuruyor gibi ya kartlara arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şunu atacağım. Bir de maalesef şunu sağa atmak zorundayım. Şu okları atalım.
Tamam, güzel. Güzel vuruyoruz. Bu arada nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar hançer düşesini şu anki halini? Ne düşünüyorsunuz? Şu an güçlü mü sizce? Bana şu an güçlü gelmeye başladı. Bakın. Sezon başında, yani geçen hafta bu kadar güçlü demiyordum. Ama şu an güçlü gelmeye başladı bana. Bir de nasıl aldın diye soranlar olursa diye söylüyorum. Sanki videonun başında söylemedim ama Pass Royale aldım arkadaşlar yani. Tabii ki de Pass Royale aldık. Ama Gold Pass Royale aldım arkadaşlar. Gidip Diamond Pass Royale almadım. Çünkü yani ihtiyacım yok benim diğer evrime. Bu yüzden tabii ki de Gold Pass Royale aldık. Ay yapma yapma yapma. Tüh. Neyse 500 zaten almak üzereyiz. Sol tarafı ama biraz vurmamız lazım sol tarafa. Çünkü biliyorsunuz bizim arkadaşlar şeyimiz yok. Büyük büyümüz yok. O yüzden şu balıkçıyı bir atacağım. Ne olur Pekka'yı çek balıkçı. Allah kahretsin şimdi arkadaşlar birazcık sıkıntıdayız. Ov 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 sağ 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 atıcı yetiş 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 yetiştik yetiştik yetiştik, tamam güzel. Bir tane vursa pek de sıkıntı olmaz da ikinciyi vurmasın aynen. Evet ya bu destenin de böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bakın sol taraf 500 canlı ama maalesef orayı almamızın tek yönü kraliyet devinin vurması. Başka çaremiz yok. Ama rakip biraz salakça oynuyor. Yani bu adama da yenilmeyelim be usta. Değil mi yani arkadaşlar? Bu arada usta demişken arkadaşlar Süleyman Çakır'ın bugün ölüm yıl dönümüymüş. 8 Nisan. Kurtlar Vadisi izleyenler varsa arkadaşlar şöyle bir herkese başı sağ olsun diliyorum herkesin. Bir de arkadaşlar hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Ramazan bayramını kutluyorum. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun şimdiden. Çünkü Ramazan'dayken video gelmeyebilir. Video gelmeyebilir. Neden diye soracaksınız. Ya bu arada bilmiyorum arkadaşlar. Benim bayramda bir planım yok ama. Şimdi hani bayramdayken böyle videolar izlenmeyebilir diye düşünüyorum. Herkes hani böyle bir yerlere falan gidiyor ya. Ya izler misiniz, izlemez misiniz? Video gelsin mi, gelmesin mi? Size bağlıyım. Bu arada arkadaşlar gene arabada çekiyorum. Evet, gene arabada çekiyorum. Ve yanında çocuklar top oynuyor. Sesleri geliyorsa arkadaşlar. Hatta biraz sonra biz de isterseniz onlarla oynamaya gidelim. Oba falan diyor öyle arkadan arkadaş. Evet. Şimdi bakalım şu anki rakibimiz ne oynuyor? Çok merak ediyorum açıkçası. Ne oynuyorsun acaba? Oraya bir şey atmadan acaba tutabilir miyiz? Çok merak ediyorum. Biraz az hasar değilse. Aha çok birikti kartımız. Arkadaşlar atıyorum şu an vallahi. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, elimde oklar da var. Okları da attım. Bir tane daha vursaydın ya. Neyse, bize çok şey istemiyorum artık yani. Bu arada izleyen arkadaşa da teşekkür ediyorum. Bugün tabii test ederken birazcık oynadım arkadaşlar ve arkadaşlar sağ olsun bayağı bir destek verdiler test ederken. Ne test ederken ben neyin test ettim? Arkadaşlar şey ya. Büyük şampiyona çıkmaya çalışırken bayağı arkadaşlar destek falan verdi. Bir an aklım dünkü videoya kaydı ya. Dünkü videoda hani Seok destesini falan denediğimi söylemiştim ya. Aklıma o geldi bir anda. Dejavu oldum yani. Şimdi o tarafa bir şey atmayacağım. Sadece öfkeyi basacağım. Oo, bu arada bu çok iyiymiş ya. Arkadaşlar ben tutturur muyum zamanı falan diye böyle sürekli şey yapıyordum. Biliyorsunuz siz de öfke veya elektro ruhu iskelet fıçısına doğru atarken. Bu çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Şu an çok rahat savunuyoruz. Ya ben beğendim arkadaşlar kule birliğini şu an. Net söylüyorum şu an bence o ilk videoki söylediğimi geri alıyorum. Bence şu an yani en iyi kule birliği bence. Bence. Şöyle bir tane vursana be kraliyette be. Güzel, şaşırttın beni. Bir tane vurdun. Şimdi elinde galiba şey yok. Yine saldıracağım. Bu yetişiyor zaten. Tamam. Varmış ya. Vallahi hiç fark etmedim. Tamam. Bir tane vursak bile okey ya. Oo, şu an bir tık sıkıntıdayız. Bunu atla. Ruh, bunu atla. Bunu. Evet. Tamam. Önemli değil. Şimdi bunu basacağım ama birazcık balıkçının da dönmesini bekledim. Ha, şimdi at Pekka'nı. Pekka'ya at. Pekka'yı çek. Ya Pekka'yı çeksene hacı ya. Pekka'yı çeksene ya. Neyse 1000 canı kaldı arkadaşlar. Buradan da vermeyiz herhalde maçı, değil mi yani? Sadece fıçıyı tutarken biraz zorlanıyorum ama fıçıya karşı şöyle bir şey yapacağız. Fıçıyı normal bırakacağım arkadaşlar önce bir. Ay çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Böyle beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum. Şu an kazandığımız maçı elimizde veriyoruz arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Ya oğlum balıkçı. Hay senin var ya. Bunu şöyle. Bu ne biçim bir atış hocam? Allah aşkına. Hançer. Ne olur bir şeyler yap. Hançer düşesi. Tamam. Onu yeni mi attı? Onu yeni attı deyin. Ne olur bana onu yeni attı deyin ya. Tamam güzel. Çek oğlum.
Bir tane daha vurdu. Oğlum sen var ya nasıl bir kralsın sen, kraliyet devi ya. Oğlum Allah bir dakika 7 can. Allah kahretsin. Dur dur dur, yanlışlıkla attım onu. Tamam kazandık, güzel. İyi oyundu, şöyle rakibimize de bir kalp atalım. Okey şöyle bitirelim. Yani hançer düşesi OP arkadaşlar. Gerçekten Allah bir dakika şöyle. Sizin için bir basayım mı arkadaşlar? Kornaya basayım mı? Hadi basıyorum. Tamam. Bu arada arkadaşlar Allah dur kupa yolu değil. Ramazan da bitmek üzere, oruç tuttunuz mu arkadaşlar merak ediyorum. Ben arkadaşlar beni sorarsanız tutabildiğim kadar tuttum. Bazı günler tabii tutamadık. Okuldan dolayı falan filan. Ama arkadaşlar elimizden gelince tuttuk. Sanki bu yıl arkadaşlar biraz kolay oldu gibi değil mi ya? Hani sorduğum kişiler falan hep daha kolay oldu abi falan filan diyorlar. Evet geldi bizim mekanın sahibi. Şöyle ikisini birden uçurabilir miyiz? Oh! Ezik seni. Arkadaşlar fıçıcıları sevmiyorum. Aranızda pardon fıçıcı demişim. Fışkiyecileri sevmiyorum. Siz hariç. Siz oynuyorsanız arkadaşlar bir bildiğiniz vardır. Size hiçbir şey demem. Evet bıçakları bitti. Şimdi şöyle balıkçıyı da atalım. Kesin onu savunca. Allah kahretsin. Yetiş öfke! Öfke yetiş! Evet arkadaşlar siz benim oynadığım gibi oynamayın. Siz benim oynadığım gibi oynamayın. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Sürekli bir şey diyorum kusura bakmayın ama. Şimdi bazı arkadaşlar abi VS yapalım VS atalım falan demişler de. Arkadaşlar ona özel bir tane videoyu ileride yapacağım. Şu an için daha zaman değil. Yani neden şu an zaman değil? Çünkü arkadaşlar daha fazla bir kitlemiz yok. Yani fazla biraz kitlemiz olsaydı yapardık hızlıca ama biraz daha kitlemiz olduğu zaman yaparız. Bu arada ses mi gitti ya? Tamam sıkıntı yok. Bir ses kayması olmuş olabilir. Ses gitmiş olabilir arkadaşlar. Ama aldırış etmeyin. Tamam. Vur kraliyet de vur oğlum. Vur oğlum vur. Aslanım benim vur. Bıçakları da bitti zaten. Vur aslan parçası be. Arkadaşlar yemin ederim var ya aslan parçası ya. Bu destenin ben aşığıyım arkadaşlar ya. İnanılmaz bir deste ya. Görüyor musunuz? Yani rakibin içinden geçiyoruz arkadaşlar direkt. Yazık eleman da arkadaşlar. Dur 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 sana bir tane şey çevireyim ben.
Hop, ne oldu lan? He? Fişekçi. Siz oynasanız arkadaşlar, siz güzel oynarsanız da bu eşek kötü oynuyor. Ne olur fişekçi çek. Of oğlum ya. İlk defa var ya, bugün ilk defa bir işe yarıyorsun balıkçı ya, yemin ederim. Zaten arkadaşlar Kraliyet'te bir oynayanlar bilir. Ya bu balıkçı gerçekten şerefsiz bir kart. Yani bazen işe yarıyor, bazen hiçbir işe yaramıyor. Yani değişik değişik bir karakter arkadaşlar. Yani görüp görebileceğiniz en değişik karakter. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. Oraya niye onu attık lan? Neyse arkadaşlar, maçı kazandık. 3'te 3 mü yaptık? Kaçta kaç yaptık artık bilmiyorum. Evet, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bak yemin ederim canı gönülden söylüyorum bunu. Siz adamın dibisiniz arkadaşlar. Gerçekten adamın dibisiniz. Hipnoz taklit ediyorsun falan diyenler de arkadaşlar, lütfen izlemeyin o zaman. Ben hipnozu falan takip etmiyorum. Ay takip ediyorum ama taklit etmiyorum. Sadece oyuna sinirlendiğimiz zaman bağırıp çağırıyoruz yani. Bunda ne var? Siz sanki oynarken hiç bağırıp çağırmıyorsunuz mu? Siz oynarken hiç sinirlenmiyor musunuz yani? Neyse arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.